İyi günler kıymetli izleyicilerimiz. Kastamonu Rehberlik Araştırma Merkezi olarak 8. sınıf öğrenci ve velilerine yönelik yaptığımız gidebilecekleri üst öğrenim kurumlarının tanıtım videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz İnebolu Şehit Arif Demirel Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdür Yardımcısı Abdülsamet Çebi hocamız. Hocamız hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyiyiz, çok şükür. Çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, okul tanıtımında isterseniz sunumunuz var bildiğim kadarıyla. Oradan başlayalım.
Tamam. İnebolu Şehit Arif Demirel Anadolu İmam Hatip Lisesi, Kastamonu'nun sahil ilçelerinden biri olan İnebolu'da bulunuyor. Şu anda görselde görmüş olduğunuzda zaten bizim okulumuzun son halidir. Şu anda uzaktan eğitimimize bildiğiniz gibi devam ediyoruz. Yüz yüze eğitimimiz DYK kursları falan yeni başladı. Önümüzdeki haftada inşallah yapmamış olduğumuz sınavlarımızı yüz yüze yapmaya başlayacağız.
Evet hocam, ilk soruyla başlayalım isterseniz.
Tamam.
Okulunuzun öğrenci kayıt şartları nelerdir? Kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Okulumuz puanla öğrenci alan bir okul değildir. İmam Hatip Lisesi'nde okumak isteyen herhangi bir öğrenci yeterli kontenjan izin verdiği ölçüde okulumuzda öğrenci olabilir, okulumuza kayıt yaptırabilir.
Evet, çok güzel hocam. Peki okulumuzun bursluluk ve yatımlık hakkında kısa bir bilgi verebilir misiniz hocam?
Bu şekilde okulumuzda yatılılık imkanları vardır. İki pansiyonumuz da var. Kız pansiyonu ve erkek pansiyonumuz var. Erkek pansiyonumuz okulumuza dahildir. Yani okulumuz birleşmiş iki bina şeklindedir. Bir binası derslik olarak kullanılıyor. Bir binası ise erkek pansiyonu olarak kullanılıyor. Kız pansiyonumuz ise tam olarak merkezdedir. Okulumuz da ilçe merkezindedir ama kız pansiyonumuz çarşıya daha yakın. Kız pansiyonumuz aynı şekilde faaliyet gösteriyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz kız pansiyonundan ufak karelerdir. Şu anda da erkek pansiyonumuzdan ufak kareler. Normalde odalarımız 8 kişilik odalardır normal zamanda ama Covid'den dolayı şu anda tabii ki bunu yarıya, hatta yarıdan daha aza da düşürmüş olduk. Mevcut yerimizde hala vardır. Yani hala kontenjanımız pansiyonlarımız için vardır.
Çok güzel hocam. Peki hocam, okulumuzun kontenjanları, yani 9. sınıfa gelecek öğrenci sayıları, alanları ve dallar hakkında bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Bizde alan yok. Hepsi İmam Hatip Lisesi olarak normal şekilde geçiyor. Okulumuza gelen kontenjanlar hakkında ise Geçen sene iki tane sınıf almıştık. Yaklaşık bir 34-35 öğrencimiz kadar vardı. Bu sene de aynı şekilde olacaktır diye düşünüyorum. En son girilen rakamlar da öyleydi. Ama gayet tabii ki ortaokuldan gelen öğrenci sayıları, mezun olan öğrenci sayıları, ilçeden gelen mezun olan öğrenci sayıları yeri geldiği zaman yükseldi, yeri geldiği zaman düştüğü için bize gelen öğrenci sayılarında da farklılık olabiliyor. Ama gelmek isteyen herhangi bir öğrencinin kontenjan konusunda kesinlikle sıkıntı yaşayacağını da düşünmüyorum.
Çok güzel. Okulumuz İmam Hatip Lisesi olduğundan dolayı alan ve dalla alakalı herhangi bir ayrım olmadığını belirtmiştiniz. Peki ders programları, okulumuzda okutulan derslerle ilgili bilgi almamız mümkün mü bunun yerine hocam?
Bu şekilde okulumuzda 9. ve 10. sınıfta zorunlu derslerimiz var. 9. ve 10. sınıfta seçmeli dersimiz yok. Bunların bir kısmı ağırlıklı, bir kısmı meslek dersleri. Yani din ağırlıklı dersler. Kur'an-ı Kerim olsun, siyer olsun, akaid olsun bunun gibi. Bir kısmı da kültür dersleri, zorunlu kültür dersleri. Fizik, kimya, biyoloji, matematik ve edebiyat gibi. Daha sonra 11. sınıf ve 12. sınıflarda da büyük bir çoğunluğu zorunlu olmak üzere yarısına yakını, bir kısmı da seçmeli olmak üzere öğrencilerin tercihlerine uygun olarak kültür veya meslek dersleri de veriyoruz. 4 sene boyunca hem meslek dersi hem de kültür dersi görmüş oluyorlar. Çocuk üniversitede, öğrencimiz üniversitede seçmek istediği bölümle alakalı kendisine fayda sağlayacak dersleri gerek üniversite sınavında gerekse daha ilerisinde fayda sağlayacak dersleri kendisi seçtiği zaman öğretmenlerin de bulunduğu imkan dahilinde kendilerine veriyoruz. Bunun dışında haftalık 40 saat dersimiz var.
Evet.
Günlük 8 saate tekabül ediyor. Ama çarşamba günleri 9, cuma günleri 7 saat yapıyoruz. Tek farklılığımız bu. Öğleden önce 5 saatimiz oluyor. Öğleden sonra 3 saatimiz oluyor. Öğle paydosumuz var. 12.20 ile 1.30 arası 1 saat 10 dakika. Burada öğrenci dinleniyor. Onun dışında yemeklerini yiyorlar pansiyon öğrencileri. Pansiyonumuzda dışarıdan gelen öğrenciler de belli kurallar dahilinde yemek yiyebiliyor. Bunun dışında okul bittikten sonra da tabii ki pansiyonda kalan öğrenciler için etütlerimiz devam ediyor.
Hocam burada güzel bir ayrıntıya dikkat çekin. Bu pansiyonda kalan öğrencilerin haricinde gündüzlü öğrenciler de, ilçeden gelen öğrencilerimiz de pansiyonumuzun yemek imkanından faydalanabiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, şey karşılığında tabii ki kurallar karşılığında onların belli bir şey var, ücreti var. Onların karşılığında faydalanabiliyorlar.
Çok güzel. Peki hocam, öğrencinin 4 yıllık okul yaşantısında, yani sonuçta bu öğrencilerimiz 8. sınıfta İnebolu merkez ve köylerinden veya civar ilçelerden okulumuza geldiğinde 4 yıllık okul yaşantısında onları sosyal, kültürel, sportif açıdan ne tür imkanlar beklemektedir? Bunlar hakkında kısa bilgi almamız mümkün mü?
Bu şekilde öncelikle bizim stajlarımız var. Tabii ki vermiş olduğumuz eğitimlere uygun olarak stajlarımız var. İmam Hatip Lisesi olarak. Bunlar işte cenaze hizmetleri eğitimi, İmam Hatiplik eğitimi, kızlara yönelik Kur'an kursu öğreticiliği eğitimi, vaaz eğitimi, müezzinlik eğitimi gibi eğitimler. Tabii ki İmam Hatip Lisesi olarak ona uygun eğitimler veriyoruz.
Fotoğrafta da görmüş olduğunuz bizim mescidimizdir. Bu eğitimlerin kimisini bu mescitte, kimisini ise kurum dışarısında, camilerde veyahut diğer kurumlarda veriyoruz. Bunlar stajlarımızla alakalı eğitimler. Bunun dışında halk derslerimiz var. Yani öğrencilere bir hobi kazandırmak adına veya uğraş kazandırmak adına, geliştirmek adına bu tarz derslerimiz de var. Bunların dışında bir de Türkiye çapında yapılmış olan İmam Hatipler arası yarışmalara da katılıyoruz. Güzel ezan okuma yarışması, Kur'an-ı Kerim okuma yarışması, hafızlık yarışması gibi. Nitekim bunlarda da şu anda başarılı öğrencilerimiz vardır. Covid sebebiyle devam edemedik ama en son hafızlık yarışmasında il birincisi de bizim okulumuzdan çıkmıştı. Bunun dışında kendi kurum içimizde müsabakalarımız, spor müsabakalarımız oluyor.
Maşallah.
Hemen yan tarafımızda zaten kapalı spor salonumuz var. Onları kullanma imkanımız var. Bu kurum içerisinde sınıflar arasında oluyor. Pansiyonda odalar arasında oluyor. Erkeklerin yanında kızlar için de voleybol müsabakaları da oluyor. İmam Hatip Lisesi olduğumuzdan dolayı bazen kız öğrenciler biraz daha rahat olmak adına müsabakalarda kendileri olmak istiyorlar. Yani sadece bayan hocaların olmasını istiyorlar. Bu durumu da sağlıyoruz. Yani kızların kendi arasında turnuva yapmasını vesaire filan da sağlıyoruz. Bunun dışında yine ülke çapında güreş müsabakalarımız oluyor. Onlara katılıyoruz. Onlara da öğrenci yetiştiriyoruz. Yani bu alanda kendisini geliştirmek isteyen veya merakı, yeteneği olan öğrencilere de destek veriyoruz. Hem kurum içerisinde hem de kurum dışında. Zaten okulumuzda da güreşle alakalı ufak bir salonumuz var. O konuda da öğrencilere destek veriyoruz. Yine okulumuzda yan taraftaki kapalı spor salonu dışında okulumuzda da açık sahamız var. Hem voleybol hem basketbol hem de futbol olarak kullanılacak şekilde. Yani çocukların spor müsabakalarına olan ilgisini de destekliyoruz. Tabii ki bunun dışında 12. sınıflar başta olmak üzere öğrencilerimizin isteği dahilinde gezilerimiz var. Bir de biz sosyal değerlere kurum olarak özellikle çok önem veriyoruz.
Çok güzel.
İmkanların el verdiği ölçüde, imkan verdiği ölçüde gerekli kurumda işte sevgi evleri gibi veya huzur evleri gibi yerleri de ziyaret edip çocuklara bir bilinç kazandırmaya çalışıyoruz ki çocuklar bu konuda özellikle 11. ve 12. sınıflar çok istekli oluyorlar.
Hocam yani sizin okulunuza 8. sınıftan sonra tercih yaparak gelecek öğrencilerimiz akademik eğitimin haricinde sosyal ve sportif eğitimlerinde dolu dolu olarak değerler eğitimlerinde katarak dolu bir eğitim imkanı sunuyorsunuz.
Evet. Evet. Çünkü çok ilgi, öğrencilerimiz de sağ olsun bu konularda çok ilgili oluyorlar. Biz de elimizden gelince destek veriyoruz.
Evet hocam. Bu yukarıda bahsettiğiniz ayrıntılı bilgilerin dışında Öğrencilerimizin mezuniyet sonrası üniversite yaşantılarında veya üniversiteye gitmedikleri takdirde istihdam noktasında okulumuzun sunduğu olanaklar, imkanlar nelerdir? Bunlar hakkında da kısa bilgi verebilir misiniz?
Şu şekilde biz İmam Hatip Lisesi'yiz. Bir kere zaten artık eskisi gibi olmadığı için bildiğiniz gibi İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan öğrenci üniversite sınavında gerekli soruları yaptığı takdirde istediği bölüme zaten gidebiliyor.
Evet.
Hukuk da olsun, tarih de olsun, coğrafya da olsun, fizik de olsun, ne olursa olsun. Bunun dışında İmam Hatip Lisesi olmamız açısından öğrencilerin hani sadece İmam Hatip'ten mezun olarak yapabilecekleri konusunda, yani bunun katkıları konusunda söyleyecek olursak, öğrenciler İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra belli bir ölçüde verilen kontenjana uygun olarak KPSS'ye girerek erkek öğrenciler İmam Hatip olabiliyor. Aynı şekilde KPSS'ye girerek erkek öğrenciler müezzin kayyum olabiliyor. Kız öğrenciler Kur'an kursu öğreticisi olabiliyor. Bunun dışında ön lisans ilahiyata giderek de yine bu kontenjanların daha fazla olduğu bir durumda bulunabiliyorlar. Yani şu şekilde, İlahiyat Fakültesinden de mezun olunsa veya ön lisans İlahiyat Fakültesinden de mezun olunsa veya lise İmam Hatip'ten de mezun olunsa bir şekilde İmam Hatipliğe girilebiliyor. Ama tabii ki devletin bu hususlarda sağlamış olduğu kontenjanlar farklı olduğu için öğrencilerimiz genelde şansını biraz daha arttırmak için veya imkanını biraz daha arttırmak için genelde İmam Hatip Lisesi'nden sonra eğer bu alanda devam etmek istiyorsa 2 senelik veya 4 senelik üniversiteler okuyabiliyorlar. Aynı şekilde öğrencinin okuldan mezun olduktan sonraki başarısına uygun olarak İlahiyat Fakültesi veyahut İslami İlimler Fakültesine giderse okuldan mezun olduğu başarısına uygun olarak da kendisine bir ek puan veriliyor. Bu alanda devam etmek isterse.
Evet hocam. Yukarıda verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim hocam. Bayağı ayrıntılı bilgilere sahip olduk. Bu bilgilerin haricinde okulunuza ait bahsetmek istediğiniz, belirtmek istediğiniz diğer konular varsa onları da alabilirsiniz.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Okulumuzun bulunmuş olduğu ilçe İnebolu gerek tarihiyle gerekse şu anki kültürel durumuyla çok iyi bir ilçedir. Yani buraya geldiği zaman, gerekli çevreyi edindiği zaman öğrenci eğer ilçe dışından gelecekse pişman olmayacaktır. Şu anda zaten fotoğrafta da hem yaz halini hem kış halini gerçekten güzel bir görsel seyir sunuyor.
Evet.
İnsanları da aynı şekilde öğrencilerin yabancı olmadığı bir Karadeniz insanıdır eğer Karadeniz'den gelecekse. Bunun dışında okuldan bahsedecek olursak pansiyon imkanlarımız, hem kız pansiyonu hem de erkek pansiyonu tekrar vurgulamak istiyorum. Olması büyük imkandır. Gerekli olanağı sağlıyoruz. Öğrenciler merkezlere 5 dakika yürüme mesafesinde gidebiliyorlar. Kız öğrenciler pansiyonlarına 5 dakika yürüme mesafesinde gidebiliyorlar. Eğer herhangi bir sıkıntı olursa yağmur gibi, kar gibi bizim zaten okul servisimiz de var. Kız öğrencileri de o şekilde kolaylık tanıyarak kendimize götürebiliyoruz. Dediğim gibi gerek sosyal gerek sportif açıdan da öğrencilerin İsteklerine veyahut amaçlarına uygun bir şekilde elimizden geldiğince destek vermeye gayret ediyoruz. Yani sadece dersle veya sadece eğitimle öğrencileri sıkmamaya, aynı zamanda sosyal faaliyete de önem göstererek öğrencileri o şekilde geliştirmeye çalışıyoruz.
Abdülsamet Hocam çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler gerçekten hem öğrenciler hem veliler açısından 8. sınıf sonrasında yapacakları tercihlerde, sizleri tercih etme noktalarında ayrıntılı bir fikir edinmelerine yardımcı olacağını düşünüyoruz. Söyleyeceğiniz başka bir konu yoksa yayını sonlandırmak istiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, kıymetli veliler, kıymetli öğrenciler. Bugünkü konuğumuz İnebolu Şehit Arif Demirel Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdür Yardımcısı Abdülsamet Çebi hocamızdı. İnebolu merkezden, İnebolu'nun civar ilçelerinden veya İnebolu'nun köylerinden 8. sınıftan sonra tercihlerinizde değerlendirebileceğiniz kıymetli bir okulumuzu daha tanımış olduk. Kendisine Abdülsamet hocamıza verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca İnebolu merkez köylerinde ve civar ilçelerde ve bu sebeple tüm 8. sınıfta okuyan, bu sene sınava girecek öğrencilerimize de şimdiden çok başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler. İyi günler hocam. Çok teşekkürler.
İyi günler, hoşça kalın.